Uzun uzun yıllar önce Ayano Senpai kaçırmışken beraber mercimeği fırına verip bir çocuk yaparlar. Herkese merhabalar, ben Losivya. Uzun ya da kısa bir aranın ardından sonra sizlerle birlikteyim ve bugün sizinle birlikte Ayano'nun kızı modunu oynuyoruz. Bu güzel modu yapan takipçime ilk başta buradan selamlarımı söylüyorum. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bu tarz videoları seviyorsanız, beğeniyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ve abone olduktan sonra da çanı böyle bir çan var, orada böyle bir dınk yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Her neyse efendim, videoya hızlıca başlamak diyorum ama başlamadan önce şunu da söyleyeyim. Son bir söz arkadaşlar. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Sonra yorumlara gelip abi işte şu video var mı, bu video var mı diyorsunuz ama kanala gidip bakmıyorsunuz. Her neyse başlayalım artık. Evet, press any button to begin. Burada yazılar falan yazıyor. Zaten ben giriş yaparken okumuşsunuzdur. Tamam. Buraya beni de koymuş. Bakın orada ben de varım. Evet, bunu bana söylemişti. Çok mutlu olmuştum beni buraya koyunca. Ah. Kana Aishi. Ayano'nun kızı modu final. Evet, bu arada oyunda on hafta birden var. İsterseniz sizinle bunu bir seri yaparım ve on haftayı da beraber oynarız. Ben birazcık oynamıştım aslında ama hani bundan bir tane daha vardı. Çok gelişmişti arkadaşlar. Ay çok güzel. Bayağı bir gelişmişti o arkadaşlar. Böyle bir sürü şey, eklentiler meklentiler vardı. Oyun kaldırmıyordu ve ben okulda kaybolmuştum. Buraya kesitlerini koyarım koyabilirsem. <laughs> Evet, of. Çatır çutur kaynıyoruz şu anda. Kaç F P S bu ya? Evet, bahçe kulübünün başkanı. Bunlar da kardeşler. Bakın Sakyubası ile Inkibasu'nun kardeşleri diyecektim de burada neden bir duvar var? Oha, burada bir tane daha bina var. Bir tane daha bina var karşıda. Her yer bina dolmuş. Ah, orada. Geliyorum. Gelmeye çalışıyorum. Evet, hızlıca yeni oyun diyerek başlamak istiyorum. Bakın hatta burada geçen um, oynamaya çalıştığım oyun bu. Okulda kaybolmuştum. Ben yenisini başlatıyorum. Şimdi burayı direkt atlayayım bence. Sonra bug mag olur. Direkt skip intro diyorum hocam. Burada renkler falan da çok güzelmiş. Bakın normalde burası pembe miydi, siyah mıydı, neydi? Evet, Kana Aishi ve odası. Aa, bunu yeni gördüm. Burada U var. <laughs> Perdedeki U yazısını yeni gördüm. Bir dakika, şu an çok hoşuma gitti. Burada senpai'miz var ama senpai biraz çarpılmış. Her neyse. Pentilerimiz yok. Kayıp. Ee, penti giymiyoruz sanırım biz. Ee, birazcık doğal olduğumuz için yaprakla kapatıyoruz <laughs> arkadaşlar. Şu an çok hoşuma gitti. Bir dakika. Direkt okula gitmek istiyorum. Diğer yerlere bakmıştım. Şuraları falan gezdim ben bayağı. Hiçbir şey yoktu. O yüzden direkt okula gidiyoruz. Dın dın. Lan anneme dönüştüm şu an. Bir saniye. Anne. Ha. Tamam. Mod şu an yükleniyormuş. Hemen diyor emin sen diyor P tuşuna bas. Bu arkada da rakiplerimiz var galiba. Oha. En orada da biz varız. Yani. Bence yüklenmiş. Burada kasıyor biraz. Hemen küçük bir ayarlarla oynuyoruz. Evet, ayarları birazcık daha düşürdüm. Şu an çok daha iyiyiz. Bir dakika, bu bizim senpai'miz mı? Osana'nın seslendirmesi var ama bu benim... Iy, Kana Ayşe, ben senin zevkine sıçayım.
Bu nasıl bir senpai kız böyle? Çocuğun marul kafası var. Ay pardon arkadaşlar, kulak misafir oluyorum. İlk başta kız içimize bir bakalım bir saniye. Gel şöyle bir sen. Bir bağırmayı kes o sahne. Ben burada Kana Ayşe'ye bakacağım. Küçük bir bakış atacağım. Şu şekilde bir bakalım. Evet, burada gördüğümüz oldu, görmüş olduğunuz üzere Ayano'nun kızı. Yani zaten bakışlarından zaten Ayano'nun kızını veriyor. Bu arada eteğimde böyle sarılımsı... Ay. Sarımsı bir şeyler var. Onlar ne? Tam geleceğe uygun bu arada. Bence tam gelecek olsa gelecek olurmuş yani. Gelecek olsa gelecek olurmuş. Cümleye bakar mısın? Şimdi gelin beraber sizinle öğrencilere bakalım. Evet. Student info. Burada bütün değişmiş öğrenciler var. Hepsi var yani. Bu lan Midarana mı bu? Uyumaz. Aa, öğrenci konseyi diyor bu. Aa, babamın kız kardeşinin, bir dakika. Daughter of my father's sister. Babamın kız kardeşinin kızı. Kuzenim. Ah, bu benim kuzenimmiş ama benim yandere kuzenlerim. Bir dakika, Kuzin Chan. Oha, Kuzen Chan. Bu okulda tek yandere biz değiliz. Bizim gibi bir kuzenimiz de var. Yani oha, şaka gibi. Bu bizim babamızın kız kardeşinin çocuğu. Yani Hanako Yamada. Oha, çok güzel oturtmuşlar lan Ruyuna Yamada. Oha, cidden çok güzel oturmuşlar. Hana Suzuki bu kim? Sister of Himari Suzuki. Suzuki'nin kardeşiymiş. Himari kim? Aa, bunun... Aa, o sahnede Raibaru gibi ama kız kardeşler bu sefer. Himaru Suzuki, Minata Ito. Biz de Minata Ito diye birinden hoşlanıyoruz. Minata Ito da bu. Canım senpai'miz bu. Çok güzel oturtmuşlar bu arada hikayeyi. Çok güzel. Evet, bakın burada. Şimdi ıı, oyun dosyalarının içinde bir tane şey vardı. Ona bir hemen bakmam gerekiyor. Oyun dosyalarının içinde ıı, şöyle bir şey de vardı. Hani rakipleri nasıl doğru bir şekilde öldürebiliriz? Hani hikayeye uygun bir şekilde rakipleri öldürmenin yollarını söylüyordu. Ay, oyun hala kasıyor ama. Evet, bu arada size bunu da göstermedim. Bakın yeni beden hocamız. Artık sana aşığım. Bunu biliyorsun değil mi? Eskisiyle biz ayrıldık arkadaşlar. Ama hani böyle arada bir aklıma gelmiyor değil. Böyle çok düşünüyorum böyle. Kafamın ucundan geçiyor. Yani böyle bırakamadım hala. Ama yine de sana karşı bir hislerim yok değil yani şimdi. Ay bu, ne yapsam kız, ben bundan mı hoşlansam neyse. Ah, Shiromi'nin kızı. Evet ama bu beden şeyindeki şeye benziyor. Mei Suzuki. Ee, bununla best friend olmamız lazım. Arkadaş olacağız. Normal hikaye uygun şey bu. Ama şu an konuşamıyorum. Neden bilmiyorum. Dur. Osana'yla normalde nasıl best friend oluyorduk arkadaşlar? Bir saniye. Kız bana bir baksana. Bunun telefon konuşmasını falan dinleyip e, nasıl yapıyorduk ya onu? Buna yardım istemeyi şey yapacağız işte. Sonra buna arkadaş olacağız. Diyeceğiz ki yok ben senpai'den hoşlanıyorum. Sen onu bıraksan olur mu? Böyle yapacağız. Sonra e, evimize falan davet ettik sanırım. Öyle işte. Burada bir sürü yeni insan var. Bunlara sizinle beraber bakalım. Ben çok gezemedim. <laughs> Bir tane daha video çekmiştim. Çok gezemedim. Etraf çok kastığı için. Ve senpai'mizin yanına gidelim. Aa, ağaçları kaldırmışlar. Yani aslında mantıklı bakacak olsak ağaçları kaldırmaları normal. Çünkü hani gelecek ya arkadaşlar. Hani doğa katliamı falan. Bakın burada da marul yapmış çocuğu ya. Keşke ilk girişte senpai'yi ben kendim ayarlasaydım. Çocuğu marul yapmış.
Her neyse, şimdi yapmam gerekenler... Ay ben bunu dinlemem lazım ilk başta. Gel bakayım kız sen benle. Şimdi seninle en yakın arkadaş olacağız. Ama senin ilk başta task'ını almam gerekiyor. Osana'nın task'ı neydi? Osana. Ay Osana diyorum ya. Minori, Minori miydi? Ay yine adını unuttum. <laughs> Ay bir de çok şey şey yürüyor böyle, sinirim bozuldu. Bir dakika, arkadaş oldum. Evet, yanlışlıkla ıı, arkadaş oldum arkadaşlar. Çok üzgünüm. Hileye hızlı koşmak için basmıştım ama maalesef ki sanırım arkadaşı... Şimdi, ay, bir dakika, sen de diğer öğrenci konseyi misin? Rin Sato. Akane, bir dakika, benim favorim. Akane nerede? Gidip Akane'ye de bakmak istiyorum. Akane, Akane'nin kızı. Acaba soyadları aynı mı yapıyorlar? Ben soyadları kontrol etmedim bu arada. Ha bu. Aa, Akane'nin yerine sen mi geçtin? Iy, ıy. Ah, sen çok güzelsin. Noda Avro. Ay ben bunu takip etmem gerekiyor. Telefon konuşmalarını dinlemem gerekiyor bir saniye. Hemen Senpai fotoğrafını çekip geliyorum. Telefon konuşmanın için beni bekler misin? Hı, tamam, hala buradalar. Senpai'cim senin bir fotoğrafını çekmem lazım hayatım. Zamanı hızlandırmak için. Ha, save diyorum buradan. Tamam. Çok sağ ol hayatım. Aa, bakın burada bir tane daha kişi var. Neydi kız senin? Musume, Musume. Bakın Musume Ronshaku'nun yerine geçmiş. Mavi saçlı kızımız. Yokari Ronshaku. Evet, kızı gelmiş arkadaşlar Musume'nin yerine ve Yokari Ronshaku. Ay çok güzel, bu kızları olayı çok hoşuma gitti şu an. Yani biz de e, kuzenim, kuzenim nerede bir saniye, kuzenim de yanına gitmek istiyorum. Ama dur bir birazdan telefon konuşması yapacak. Onun konuşmasını dinleme... Lan çocuk boşluğa yaz. Aa, gay var. Gay var. Arkadaşlar bu çocuk da Senpai'den hoşlanıyor bakın. Baba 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 bak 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 bak. Yalnız canım benim, Senpai bana ait. Lütfen edebini takın. Bir de boşluğa nasıl yansıyorsun, yaslanıyorsun onu anlayamadım ama yani. Dur ben sana bir sırt çekerim şimdi, merak etme. Bana yaslanabilirsin hayatım. Tamam, senin telefonun ne zaman, bunun telefonu ne zaman çalıyordu? Sapık var. Evet, şu anda bekliyoruz arkadaşlar hep beraber bu karının telefonunun çalmasını. Ah, yavrum sen de yarım saattir kıza gelip gelip bakıyorsun burada, hallenme artık yeter ya. Aa. Kız senin telefonu çalsın artık. Vallahi ben yoruldum ha. Ah, hint available. Bu ne? Aa, ay ben bunların içine girdim ya. Pardon. Şey, reputation'ım düştü. Allah kahretmesin ya. Ha. Ay, tövbe estağfurullah, başka bir şey öttü sanki.
Rose toy. I'm using my rose toy.
Dur hemen koş. Yardır kız. Gir bakayım şuraya. Burası öyle bir saklanma yeri ki maşallah yani hani. Bak buradan geçerken beni yüzüme baktı, görmedi beni. <laughs> Dur konuşsun bakalım. Okey, istediğimizi aldığımıza göre şimdi bunun um, şeyine, şeyine diyorum, tövbe estağfurullah. Um, şuraya yazıp şey yapıyorduk. Ne yapıyorduk kız? Böyle mail yazacağız. Find blocker. Heh, gel bakayım. Ben şimdi duydum ki senin e, peşinde. Hayır be. Ay o da öğlen oluyordu doğru. Ay öf. Çok şey var o zaman. E, şimdi öğlene atlıyoruz sanırım. Öğlen konuşuyordu değil mi? Heh. Ay bu bana şu an çok lazım bir saniye. O zaman Ryber are going to tour the school. Ha tamam, yok hayır, buna gerek yok hayatım. Private discussion üç otuzda e, özel bir konuşma yapacaklarmış. O yüzden hemen üç otuza gidiyoruz. Ayano'nun kızı olsaydı hangi derste çalışırdı acaba? Physical Education. En önemlisi hayatım. Bize çok lazım olacak. Tamam. Aha. It's available. Iy, benimkiyle şimdi bir istişarede bulunacak ama her neyse. Dur. Hemen çatı katına ben bir koşayım. Orada zamanı ileri sararız arkadaşlar.
Aa, bir tane daha ders var. Ay ben gerizekalıyım. Keşke bir tane daha ders atlasaydım. Ay. Salak gibi bekledim orada. Allah'ım yarabbim ne kadar gerizekalıyım ben. Heh, üç otuz. Tamam. Koş çatıya. Yardır. Gelin bakayım konuşun burada. Hadi benim sinirlerimi oynamayın. Heh. Bak eli belinde geliyor.
Vagina.
Arkadaşlar ben burada birini dinleyeceğim yalnız. O yüzden beni rahat etmesi olur mu? Hani gider misiniz? Buradan sizi bir gönderebiliyor muyum? Distract, go away. Heh. Dur, go away. Heh, git git lütfen. Teşekkür ederim. Sen de hayatım. Sen de. Go away. Siktir git buradan. Hadi ben birini dinleyeceğim. Bye bye. Ay bismillahirrahmanirrahim. Pardon. Burada eğilme şeklimiz de böyle arkadaşlar. Görmemişseniz onu da göstereyim. Ay. İstemeden güldüm. Çok pardon. Konuşmanızı böldüm ama başardık. Öğrendik. Ay çok şükür yarabbim. Şimdi konuşmanızı bölebilirsiniz. Koş. Ay Allah'ım çok şükür yarabbim befriend olacağım. Canım rakibim ya. Ay, çok seviyorum rakibimi. Bir dakika, gel bakayım. Ha, Stalkers and Blackmail. Gel. Please meet me. Um, on the school rooftop. Şu an saat kaç? dört kırkta mı? dört otuz. Hadi dört otuz olsun. Finish. Tamam. Gidip Osana'ya diyeceğiz ki. Aslan, ay Osana diyorum hala. Adı neydi? <laughs> Unuttum. Rakibimize diyeceğiz ki.
Pussy.
Sen Akane'nin kızı mısın? Bir dakika, Akane'nin şeyi bu. Be careful be. Bir dakika. Beni bir daha bir iter misin?
Pussy.
Be careful be. Be careful bestie. Aa, on reputation puanına ihtiyacım varmış.
Pussy. Pussy.
Yerler reputation puanını. Ha, git bak bakayım kız. Ben şimdi sende gördüm. Biri senin böyle şeyine şey bıraktı. Şeyine şey. Ha, not bıraktılar. Böyle bir tane kevaşe geldi senin. Buraya böyle soktu bir şeyler sonra gitti. Ha, bak bakayım. Tamam, şimdi dört otuz için oraya gidiyoruz. Koş. Koş Kana. Evet. Zaman başarılı bir şekilde aklına göre. Ah, burasına bakın. Aha, şuraya bakın. Burası normal Yandere güncellemesine mi geldi yoksa hep var mıydı? Durun, oraya birazdan gidip bakacağım. Ama ilk başta canım rakibim nerede? O rakip denilecek o nerede? Hı. Şimdi ben seninle çok önemli bir konu konuşacağım. Yani o kadar şeyiz ki yani. Anamızın D N A'larını o kadar iyi almışız ki anamızın sesine sahibiz bakın.
Has he given you his address?
Yani anamızın genlerini o kadar iyi almışız ki anamızın sesi var yani bizde. Anamızın sesi yani. Anamızın ses tellerini kullanıyoruz resmen. Neyse, ay bunlar burada bug'a girdi. Her neyse, evin adresini falan da öğrendik. Şimdi yallah. Ay tövbe bismillahirrahmanirrahim. Gülmekten boğazım gitti. Bu ne? Hayatın fondöteni sadece kafana ve bacaklarına <laughs> sürmüş. Ne yaptın güneşte yanarken kafana şapka, altına şort mu giydin? Ay tövbe bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Evet, ne hikmetse bunun da anası gibi kedisi kaybolmuş. Peşinde bir tane sapık varmış. Allah Allah. İşe bak sen. <laughs> Anasının kızı diye demiyorlar arkadaşlar. Soya çekim yani biliyorsunuz. Eve gidelim. Let's go home. Kana is ready to... Oh, Kana yazıyor bir de.
Vagina.
Gel lan. Tamamdır. Şimdi bu sapığın evine gideceğiz. Stalker's House. Gidelim. Aha. Ay var tepede.
Zepede ay var. Ay bu arada gökyüzü çok güzel. Her neyse. Ha, gel bakayım kız. Ay anası kılıklı. Ben buraları unuttum bu arada. En son bu şeyi normal Yandere'de yapalım ne kadar oldu Allah bilir. Bu taraftan gidince daha kısa oluyordu sanki. Sneak inside the house. There are multiple ways inside.
Daha editlerken fark ettim, bundan sonra kayıt bozuluyor, ses gidiyor ve nedenini bilmiyorum. Videonun bitirişi olmadığı için gerçekten çok üzgünüm. Abone olup beğenmeyi, diğer sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Hatamı affedersiniz umarım. Görüşürüz.